Nörojen mesane çok sık konan bir tanı ama her zaman doğruyu yansıtmıyor. Nörojen mesane şu demek. Burası omurgamız. Bunlar kemikler, omurga kemikleri, vertebra dediğimiz. İçinden omurilik geçiyor bunun. Ve omurilikten sinirler bütün iç organlarımıza, kolumuza, boynumuza, elimize, ayağımıza, her yere sinir gibi, mesanemize, her yere sinir geliyor. Nörojen mesane demek, bu sinirlerin çalışmaması demek. Yani bu sinirle, bu, bu omurilikle mesane arasındaki iletinin kopması demek. Bu nasıl kopar? Kazalarda kopar, trafik kazalarında kopar. Bir takım omurilik hastalıklarında kopar, beyin tümörlerinde kopar. E, kısmen Parkinson'da kopar, işte M S'te kopar kısmen ve e, ileri diyabette kopar. Omurilikten mesaneye ileti gelmiyorsa bu hastalar idrarlarını yapamazlar. Bu gerçek nörojen mesanedir. Ama benim anlatmak istediğim şu, genellikle bizim gördüğümüz hastalar hep nörojen mesane tanısıyla bize geliyorlar ama nörojen mesane değiller. Çünkü bu normal mesane, bakın sağlıklı bir mesane. Şu kırmızı kas yapısı. Bu kas yapısının dümdüz olması lazım. Bakın burada çizdiğim gibi. Ama mesane çıkımında, yani prostatın içinde ya da idrar kanalında ya da mesane boyunda bir engel varsa idrar yapmaya ve bu çok uzun süre bu engelle yaşamışsa hasta, teşhis edilememişse, atlanmışsa, ameliyat olmamışsa kas yapısı şöyle girdili çıktılı, bakın girintili, bozuk bozuluyor kas yapısı. Kas yapısı bozulunca mesane büyüyor ve bu mesane artık idrar yapmakta güçlük çekmeye başlıyor. Buna nörojen mesane diyor herkes. Yani birçok hasta öyle zannediyor, öyle tanılıyor. Bu nörojen mesane değil. Bu kas bozukluğu, mesanenin kas iflası. Belki miyojen mesane denebilir buna. Sinirle alakası yok bunun. Sinirde bir harabiyet yok çünkü. Bunun kası yıpranmış. Bakın kas ne hale gelmiş. Kası bu hale getiren de mesane çıkımındaki engel. Ya prostat büyümesi, ya uretra darlığı, ya mesane bu. Bir sürü problem var burada. İşte bunlar zamanında eğer ameliyat olurlarsa bu mesane bu hale gelmiyor. Şimdi bizim ürolojide nörojen mesane doğru tanılı ya da gerçek nörojen mesanelerde yaptı, yapabildiğimiz birçok yardım var hastalara. Bir kere bir tanesi doğuştan omurilikte problemle doğanlarda, etle, halk arasında etle doğanlarda ya da tüylü doğanlarda, onun en hafif formu o. Ya da omuriliğin arızı azı açıksa en son şu bölgede, yani kuyruk sokumundan bahsediyorum. Erişkin hayatta bu birçok problemle getiriyor beraberinde. Bir kere bunların mesaneleri büyük çoğunlukla çok küçük kalıyor. Basınçları çok yüksek kalıyor. Ve basıncı çok yüksek olduğu zaman bu basınç böbreklere vurup böbrekleri bozuyor. Ve bu hastalar depolayamadıkları için idrarlarını sürekli idrarkaçırıyorlar. Biz bunlara çok büyük bir fayda sağlıyoruz üroloji camiası olarak. Bunların mesanesini büyüttüğünüz zaman, yani augmentasyon ameliyatı yaptığınız zaman hastalar dünyaya tekrar geliyor.
Bir diğer formu, bu çok ileri gerçek nörojen mesanelerde mesane hiçbir şekilde çalışmıyor ve hasta kendine günde altı sekiz kere sonda takıp boşaltıyorsa bu hastaların e, ya böyle devam edecek, şu anda yeni tedaviler var, işte kök hücre, P R P vesaire omur, omur, omuriliğe yapılan. Fakat bunlar bir fayda henüz daha sağlamadı. Ee, eğer yaşı iler, ileriyse hastanın ve bu hayat kalitesini çok bozan bir şey tabii. O zaman mesanenin, e, mesaneyi devre dışı bırakıp iki idrar yolunu buraya bir torbayla, bir bağırsak, ara bağırsak parçasıyla ileal konduit dediğimiz ameliyatı yapabiliyoruz. Bu çok büyük avantaj sağlıyor. Hasta birdenbire rahatlıyor ve bir daha unutuyor alt tarafı. Ee, ürolojide başka yapılacak şeyler mesane boynunun kesilmesi, çizilmesini yapabiliyoruz. Çünkü bunların kapaklarıyla mesane arasında bir iletişimsizlik oluyor. En azından e, mesaneye dönen, düşen yükü azaltma ameliyatları yapabiliyoruz.